Büyüklerinden, Mehdi'den sonraki Mehdi'nin ortam hazırlayacağı Deccal fitnesi öncesiydi. Fakat Deccal'in fitnesi, Deccal'in ortalığa verdiği sıkıntı, Müslümanlar ve insanlık arasındaki vereceği bela öyle korkunç ki Resulullah Aleyhisselam bir gün Deccal'in fitnesini anlatırken Peygamberimizin hanımlarından, annelerimizden zannediyorum Safiye annemiz korkusundan hemen bir şeyin arkasına saklanmış. Yani Deccal nasıl korkunç bir şey ki korkusundan daha Resulullah orada, Peygamberimiz orada, kıyamet kopmasına yakın böyle bir şey gelecek diyor. Öyle korkmuş ki gitmiş bir şeyin arkasına saklanmış, şimdi gelecek gibi. Sahabe efendilerimiz, Müslümanlar, o günkü müminler, annelerimiz de dahil olmak üzere Peygamberimiz bir şey anlatınca, bir şey öğretince onu o anda yaşıyorlardı. Resulullah'a itaat böyleydi. Deccal'in çıkışı kıyamet öncesi en büyük alametlerden birisidir. Zaten Cenab-ı Hak inşallah programımızın sonunda da Deccal'in fitnesinden korunmak için dua okuyacağız. Peygamberimizin öğrettiği duayı. Müslümanlar başka neler yapabilir onları konuşacağız. Deccal kardeşlerim insanlara haktan batıla çevirmek için suni, yapay güçleri olan göstererek böyle insanı göz yanılması dediğimiz, aldatmaca dediğimiz böyle bir hünerli bir adam olacak. Deccal. Deccal'in bir tane gözü olacağını rivayet ediyor hadisi şerifler. Onun için bu televizyon ilk çıktığında televizyonu Deccal mi acaba diyen çok çıkmıştı. Eskiden büyüklerimiz, hocalarımızdan da böyle Müslüman büyüklerimizden de, amcalarımızdan, dedelerimizden de bu televizyon Deccal zaten filan diyen çok olmuştu. Kardeşlerim, televizyon kendi başına Deccal değildir. Niye? Televizyonda Kur'an-ı Kerim de okunuyor. Deccal Kur'an okutmayacak. Televizyonda iyi şey de oluyor, kötü şey de oluyor. Helal de var, haram da var, değil mi? Televizyon ne için kullanırsan onun için var. Kendi başına bir suçu yok televizyonun. O tek göz ya televizyon. Tek başına bir cam olduğu için hadis-i şerifte de Deccal tek yazacak, tek gözlü olacak. Onu ona benzetmişler o günün dünyasında. İnsanlar şimdi tahmin ediyorum bundan 150 yıl önce ölen birini mezarından kaldırsak, adam akıllı telefonları görse, uçakları görse, uzay aletlerini görse, uyduları görse, adam der ki ya beni geri mezarıma koyun der. Dünya ne kadar değişmiş der. Ben bu dünyaya ayak uyduramam der.
Öyle ya, bir köyden bir köye bile gidişin bir gün aldığı bir dünyada, şimdi sen bir günde Türkiye'den Amerika'ya gidiyorsun. Böyle bir zaman değişti. Bilim, teknoloji gelişti. Onun için tek başına televizyona Deccal demek doğru değildir. Biz diyemeyiz onu. Kardeşlerim, Deccal insanlığı fitneye verecek bir akım, bir dalga, bir fikir akımı olabilir mi? Olabilir. İnsana bazı fikirler çok moda geliyor. Mesela bize Kur'an yeter kardeşim diyor. Ne kadar güzel bir kelime değil mi? İlk baktığında ya ne kadar mantıklı. Bize Kur'an yeter kardeşim diyor. Bize Kur'an hakikaten yeter mi? Hayır. Bu söz zehirli bir söz. Bu söz İslam'ı bozmak isteyenlerin, Peygamberimizle İslam'ın arasını koparmak isteyenlerin, anayla evladın arasını ayırmak isteyenlerin oyunu. Bize Kur'an yeter diyen adama öğlen namazını bir tarif et de bakayım. Nasıl tarif edecek? Öğle namazının 4 rekat olduğu Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor ki. E nasıl olacak? Hani bize Kur'an yeterdi? Hazreti Muhammed Mustafa o Kur'an'ı bize öğreten öğretmendir. Öğretmensiz kitap evde okuyarak diploma sahibi olunmaz. Olunur mu? Tabii ki belli bilgileri elde edersiniz ama öğretmenin verdiği gibi olmaz. Diploma verirsin. Verirsin ama ne olacak ki yani? Diploma vermiş olursun. Halbuki bir peygamber dini yaşayarak gösterir. Kendi yaşar. Örnek olur o. Kardeşlerim, Deccal zuhur ettiğinde insanlık büyük bir fitneye, büyük bir telaşa, karmaşaya. Deccal'in yanında diyor sahte bir cennet olacak, sahte bir cehennem olacak. Deccal'in şöyle sağından akan tertemiz ırmak su olacak. Ey susamış insanlar, bu sudan için diyecek. Deccal'in solunda böyle ateş dalgası, ırmak olmuş ateş. Hani lavlar patlıyor da volkan dağlardan aşağı nehir gibi akıyor ya günlerce. Ha, Deccal'in yanında öyle ateşten nehir akacak. Ey susamış olanlar, benim üstünlüğümü, benim yüceliğimi kabul edenler suyumdan içsin. Beni tanımayanlar ateşten içsin. Beni inkar edenler ateşten içsin, ateşi tadın. Ateşin azabını tadın diyecek Deccal. Peygamberimiz diyor ki o zamanki Müslümanlar sakın suya gitmesin, ateşi içsin diyor. Niye? O ateş gibi gördüğünüz şey Allah katında cennet suyu olacak. O ateş gibi görünen şey hakikatte su olacak. O su gibi görünen şey de cehennem ateşi olacak.
Onun için Deccal yalancıdır. Doğruyu ters yere koymuştur. Ateşi su gibi göstermiştir, suyu ateş gibi göstermiştir. Deccal'in suyunu içmeyin diyor. Deccal'in ateşini için. O Allah katında rahmettir. Allah'ım bizi aldatıcı işlerde hakkı bulmayı bize nasip et. Şimdi de gözümüzü boyayıp yalanı doğru diye yutturup nice masumların hayatı zindan oluyor değil mi? Deccal ne zararlı bir varlıkmış. Nice yuvalar yıkılıyor yalan bilgiyle. Suyu ateş, ateşi su göstererek. Ne Müslüman memleketler cayır cayır yanıyor. Deccale dur diyecek olan Allah katında Hazreti İsa Aleyhisselam. Kardeşlerim, kıyamet kopmadan önce Hazreti İsa dünyaya geri gelecek. Hazreti İsa 33 yaşında vefat etmişti biliyorsunuz. Vefat derken göğe kaldırıldı. Ölmedi yani. Hazreti İsa bir seyahate çıktı. Birinci kat sema. Olur mu hocam? Ben Almanya'da geçenlerde bir sohbete gitmiştim. O sohbette kardeşlerim Almanya bir hava yollarında çalışan Türk bir mühendis abiye rastladım. O abi hem de Gümüşhaneliydi galiba. Evet, Gümüşhaneliydi. Diyor ki ben bir kaza geçirdim. Kazadan sonra beni -18 derecede dondurmuşlar adamı. Bilmem kaç ay öyle kalmış. Niye? Vücut ödem doluymuş. İltihap, kanama, kırıklardan dolayı. Tıbba bak şimdi. Dondurulmuş adamı sen 6 ay sonra çözüp yeniden hayatına devam ettiriyorsun da Allah peygamberini bir müddet sonra geri gönderemez mi? Bugün tıp, kalp ameliyatları yapıldığında ne oluyor? Efendim organ nakillerinde ne oluyor? Seni bir müddet askıya almıyorlar mı? Askıya alıyorlar. Peki geri hayata döndürmüyorlar mı? Geri döndürüyorlar Allah'ın izniyle. Evet. Normalde ben senin kalbini çıkarsam, şu masaya koysam, şuraların ameliyat edeyim, geri takayım desem adamı öldürürüm ben. Ama o ilim sahibi doktor ne yapıyor? Adamın şurayı yarıyor. Biz görsek adamı öldürürüz doktoru. Kestin benim oğlumu deriz, kalbini yardın deriz, öldürdün çocuğu deriz, doktoru işinden ederiz. İyi ki ameliyathaneye kimseyi almıyorlar. Kardeşlerim, Allah doktorların yardımcısı olsun. Allah onların ilimlerini artırsın. Allah onların başarılarını artırsın. Bir de kardeşlerim, bazen hani yeri geldi söyleyeyim, güncel olarak da nasihatte bulunmak lazım. Doktor ne yapsın? Ameliyatta ölüyor bazen hasta, değil mi? Başlıyorlar efendim cehalete bakın. Sen babamı öldürdün diyor. Kim kimi kasıtlı öldürür? Yapmayın. Ölümle sonuçlandıysa bu Allah'tan deyin. Eğer o doktor kasten öldürdüyse hiçbir doktor öldürmez. Düşmanı olsa öldürmez. Elini ayağını bağlamış narkozlu bir insan, önüne teslim olmuş bir insanı öldürür mü insan ya? Affedersiniz, gavur olsa yapmaz. Nasıl oluyor da doktorları dövüyorlar, doktorları bıçaklıyorlar, sağlık personelini dövüyorlar, hastaneyi basıyorlar. Yapmayın böyle Müslümanlar, günah. Allah korusun, haram bunlar. Eğer kötü biri bir şey yapmışsa sen korkma, Allah intikamını alır. Eğer biri senin babana, anana kötü ilaç bile bile yutturduysa, ameliyat ederken görevini yapmadıysa, vallahi Allah intikamını alır, sen boşuna bir şey yapma. Hiçbir doktor böyle bir şey yapmaz. Allah aşkına. Yapmayınız, etmeyiniz. İşi biraz da Allah'a teslim edin. Kadere inanmıyor muyuz biz? Allah'ın yazdığı kadere inanmıyor muyuz biz? Biz inanıyoruz. Kader vardır ve haktır. Kardeşlerim, Deccal'i durduracak İsa peygamberi Allah, nasıl siz, ben gözümle gördüm işte Almanya'da arkadaşı. Dedi ki vallahi beni dedi herkesten ayrı eksi 18 derece diye hatırlıyorum ama yanılabilirim. Eksi bilmem kaç derecede dondurdular. Haftalarca donmuş vaziyette kaldım. O halde nasıl bir tedavi uyguladıysa ödemler, o kırıklardan, kazadaki kanamalardan, iç kanamalardan dolayı, yoksa ölecek adam dondurmuş doktor. Demek ki o da bir ilim. Nasıl bu adamcağızı doktorlar aylar sonra, haftalar sonra hayata döndürüyorsa, Allah peygamberini döndürmeyi bilmiyor mu? Hazreti İsa aleyhisselam kıyamet kopmadan gelecek. Kıyamet kopmadan önce Hazreti İsa kimi öldürecek? Deccal'i öldürecek. Deccal. Bir peygamber onu öldürecek. Deccal'in öldürülmesi fitnenin ortadan kaldırılması olabilir. Mesela bir insanın illa onu vurup öldürmek değildir öldürmek. Onun tesirini bitirmek. Mesela biri sizin yuvanızı yıkmak için muska yazdırdı. Cincilere gitti, sahtekarlara. Siz de onu boşa çıkardınız. Ne yaptınız? Onu öldürdünüz. Evet, onun gücünü öldürdünüz işte. Hazreti İsa da yeryüzünde fitneyi bitirecek.